İzleyicilerimizden bir tanesi bir tüpün tıkalı olmasının gebeliğe engel olup olmadığını soruyor. E, tek tüp e, tıkalı ise ama öbür tüp sağlıklı ve açık ise, sperm analizlerinde bir problem yoksa, yine yumurtlamayla ilgili bir sorun yoksa e, bu hastamız tek tüpte olsa gebe kalabilir. Dermoid kistler içerisinde yağ, kıl gibi bazı embriyolojik atıkların bulunduğu kistlerdir. Bunların e, bulunması hali yumurtlamaya e, olumsuz etki etmez genellikle. Dolayısıyla tek taraflı dermoid kisti olan bir kişi e, spontan olarak da gebe kalabilir. beş santim çapında dermoid kisti olan bir kişi tüp bebekten gebe kalabilir. Ancak beş santimlik bir dermoid kist bazen sapı üzerinde dönüp gebelik sırasında bazı problemlere sebep olabilir. Belki bu tür bir kistin önce ameliyat edilmesi, kistin çıkartılması, yumurtalığın korunması, daha sonrasında tüp bebek yapılması daha uygun olacaktır. kırk dört yaşındaki bir hastamızın sorduğu soru, tüp bebekte gebe kalma şansının ne olacağı. kırk yaşın üzerinde gebe kalma olasılığı giderek azalmaktadır. kırk dört yaşın üzerindeki bir şahsın gebe kalma oranı pratik olarak yüzde birin altındadır dememiz gerekir. İlk tüp bebek tedavisinin tutmama nedenlerini tabii ki araştırmak gerekir. Ancak her şey mükemmel dahi olsa uygun yaş aralığında, yani otuz beş yaş altında gebe kalma şansı tüp bebekle yüzde kırk beş elli arasında değişmektedir. Çikolata kisti olan hastalarımızda çeşitli ilaçlar kullanmaktayız. Bu ilaçların genellikle kistin büyümesi üzerine olumsuz etkileri vardır. Yani bu kisti adet görmelerini engellediğimiz süre içerisinde küçültürler. Bu ilaçları kullanırken çikolata kistinin büyümesi beklenmez. Gebeliğin iyi ilerlememesi neticesinde yapılacak olan küretajlardan sonra en az iki, bilemediniz üç ay civarında rahimin dinlendirilmesi uygun olacaktır. Rahim şekil anormallikleri çoğunlukla doğuşsal olarak karşımıza çıkmaktadır. Bazen de rahim içi müdahaleler sonrası oluşan yapışıklıklar da yine bazı T şekilli, Y şekilli rahim görünümüne sebep olabilmektedir. Bunun öncelikle ayırt edilmesi lazım. Eğer böyle bir şey söz konusuysa ve gebelik oluşmuyorsa, rahimin normal şekle dönüştürülme şansı varsa histeroskopik girişimlerle bunun değerlendirilmesi uygun olacaktır.
Folikülün boş çıkmasına e, boş folikül sendromu adı verilebiliyor ve bu çok sıklıkla karşımıza çıkan bir durum değildir. Bu durumda bazen kullanılan ilaçlarla ilgili e, sorunlara bağlı olabileceği gibi çok nadiren o yumurtalığın kendi yapısal sebeplerinden dolayı da karşımıza çıkabilir. Bunun araştırılması ve uygun tedavi şemasının tekrar gözden geçirilmesi doğru olacaktır. Rahime yapılmış olan histeroskopi girişimleri ve rahime çizik atma diye çoğunlukla adlandırılan işlemden sonra bir ay ya da iki ay içerisinde embriyo transferi gerçekleştirilebilmektedir.